Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Evet arkadaşlar, başta gördüğünüz gibi arkadaşlar yaklaşık 3-4 gün veya 5 gün önce Crow ve Colette çıkardım. Aslında Colette çıkarmadım. Brawl Pass kademesinden satın aldım. Şöyle gördüğünüz üzere Colette burada ve Crow da burada. Daha doğrusu arkadaşlar bu Crow'u ben çıkarmadım. Crow arkadaşlar benim bir arkadaşım çıkardı. Onda YouTube kanalı var. İsmi Ücret BS. Hatta videosu şu an kanalında. Açıklamaları ve yorumlar linkini koydum. Yani arkadaşlar şu son kademeye doğru bana Crow çıkarttı. Ve yani 30 saat çekti hesabıma. Tabii ben de ondan önce 30 saat çekmiştim. Yani 20'lere çekmiştim ama 30 saat çekip aldı hesabımı arkadaşlar. Bu arada şöyle rahatsız etmeyi açmak istiyorum. Bugün Crow gameplay yapacağız ve ayrıyetten Colette gameplay yapacağız. Bu arada hesabımda maxlandı Crow ve Colette hariç bütün karakterler var. Sadece altını yetersiz. Yani hepsi maxlanıyor. Bugün biraz daha çok Crow gameplay yapacağım. 4 veya 3 maç Crow gireceğim. 1-2 maçta Colette gireceğim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar şu an bilgisayardan yapıyorum. O yüzden sesim daha değişik çıkabilir. Çünkü bilgisayarın şeyini kullanıyorum. Yani başka bir kulaklıktan yapıyorum arkadaşlar. O yüzden sesim değişik çıkabilir. Bu yüzden yani kusura bakmayın. Bu arada arkadaşlar yeni bilgisayar aldım. Bunu da belirteyim yani. O yüzden artık bilgisayardan videolar gelebilir az çok yani. Genel olarak mobilden gelir ama ara sıra da bilgisayardan videolar gelebilir. Bu arada onu da söyleyeyim yani. Ama arkadaşlar bilgisayardan o kadar iyi oynayamıyorum. Yani biraz noob'um bilgisayarda açıkçası. Şöyle kardeşim kaçma. Şöyle baba. Ben dibine gireceğim. Çünkü bu beni alamaz. Aldım bile. Aslında oto basıyorum ama yanlışlıkla şu öbür mermimi yani duvara falan attım. Duvara mı kutuya mı attım. Yani adam pro olsaydı beni alabilirdi o anda. Ama ben Colette'e vuracağım. Colette çöp bir karakter zaten. Bu arada arkadaşlar Colette hakkında görüşlerimi yani merak ediyorsanız, yani Colette çok çöp bir karakter. Cidden çok çöp bir karakter. Hatta aşırı kötü bir karakter. Yani bu söylediklerimde çok ciddiyim. Yani benim oyunun en sevdiğim karakterlerin arasına girer. Yani ilk 3 karaktere girer. Şimdi bazı kişiler soruyor. O zaman niye Brawl Pass aldın? Evet, bu sorunun cevabını bugün bu videoda açıklayacağım. Hatta şu anda açıklayabilirim. Arkadaşlar Colette'e buff gelecek. Kesin gelecek. Bir kere buff geldi ama bu buff yine güçlü bir buff'tı bence. Yani arkadaşlar daha Colette'e buff gelecek. Sonra gelince de şaşırmayın yani kesin gelecek. Çünkü bu karakter kromatik bir karakter ve kromatik karakterler efsanevi oluyor bildiğiniz gibi yani bir sezon efsanevi oluyor. Yani efsanevi karakter o kadar güçlü olmasının imkanı yok arkadaşlar. Cidden imkanı yok. Şöyle bu arada şunu sıkıştıralım. Bu arada ölürsem var ya ağlarım. Belki mobilde olsam bir ihtimal TR alabilirim ama yapamadım. Yani arkadaşlar da dediğim gibi öyle yani çok da anlatacak bir şey yok bu videoda. Dediğim gibi yeni bilgisayar aldım. Ara sıra artık videolarım bilgisayarımdan gelecek. Öyle yani. Bu arada arkadaşlar Crow çıkardığım için çok sevindim. Hatta arkadaşlar şu an ekrana koyuyorumdur. O ücret BS adlı kanal. Yani Crow çıkardığında direkt Instagram'dan bana yazdı. Yazışmalarımızı görüyorsunuzdur arkadaşlar.
Yani böyle şaşırlıktan yani bayağı değişik olduk yani. Ben çok şaşırdım orada. Ücret BS'de yani arkadaşlar kendi hesabı olmamasına rağmen bayağı bir sevindi. Videoda var zaten arkadaşlar. Yani zaten benim bu devirde yani en sevdiğim YouTube'dan arkadaşlarım diyebilirim ona da. Yani onlar benim yanımda bayağı destek oluyorlar. Yani şu an YouTube'da çok bir arkadaşım yok. Kanalım kapanınca yani kanalım kapanmadı bu arada, sattım. Yani kanalım kapandı demedim de yani kanalımı verince yani artık gerçek dostlarım anladım. Artık gerçek dostlarım 5 veya 6 tane falan var. Şu ana bekle bekle. Şurada. Bam. Aldım aldım aldım. Orada biraz oyun takıldı ama aldım. O adam öldü. Bay bay. Zecu. Aa, Zecu lan ismi adamın. Bizim Zecu olabilir mi acaba? <laughs> Yan hesabına denk geldik. Şok şok şok. Lan dur dur dur. Bu arada Zecu ama aslında Xecu diye okunuyor ama ben Zecu diye okumayı seviyorum. Yani tanıyorsunuzdur belki. YouTube'a Xecu yazarak bakabilirsin ama Xecu hiç güzel değil ya. İsim çok kötü geliyor Xecu bana. O yüzden hep ona Zecu diyorum. Tabi Zecu diye okunmuyor. Ben yani nasıl okunduğunu biliyorum ama öyle telaffuz etmek istemiyorum. Çok kötü o. Yani arkadaşlar bu arada Crow gameplay'leri istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Bence Crow gameplay'ler çok eğlenceli oluyor yani bana göre arkadaşlar. Yani size öyle Crow gameplay falan istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz yani. Bu arada arkadaşlar bu bilgisayara da kostüm hilesi aslında yapabilirim. Ana hesabımdan çıktım kostüm hilesinden. Satın alım yapamıyordum. Yani öyle bir sıkıntı var kostümlerinde. Yani para yatıramıyorsunuz oyun o zaman. O yüzden ondan sildim. Belki bilgisayar kuruluyordur bilmiyorum. Yani bilgisayardan satın alım yapar mıyım bilmiyorum. Yani dediğim gibi arkadaşlar bu arada bilgisayardan video çekme sebebim de şu arkadaşlar. Montajı daha kolay oluyor. Sebebi yani normalde arkadaşlar ben telefondan çekiyorum. Şu an 40-50 dakika ara sıra 1 saat olduğu da oluyor. Telefondan bilgisayara aktarıyorum. Orada zaten bilgisayardan montaj yapıyorum. Zaten her zaman bilgisayardan montaj yapmak daha avantajlı olur. Daha hızlı ve daha yani güzel oluyor bence kesmeler vesaire. Abi Allah razı olsun, beni çekme, beni çekme, beni çekme. Abi ne kadar şanslıyım. Ama bu tarayla beni bırakmayacaklar ki bunlar. Yok, yapacak bir şey yok. Evet. Bu arada videonun dakikasına bakmak istiyorum şu an. 7 dakika. Son bir Colette'le maç girelim. Bu arada şunu şuradan kapatalım. Aslında bu şey karakter değil arkadaşlar. Solo karakter değil yani. Tek hesaplaşmada oynanacak bir karakter değil. Savaş topu veya işte elmas kapmaca, soygun gibi yerlerde oynanacak bir karakter. Yani takım oyunlarında oynanacak bir karakter ama ben bugün burada oynuyorum. Yani ne bileyim abi, videolarda savaş topu oynayınca güzel olmuyor bence. Full hesaplaşma devam etmek daha iyi oluyor bence. Yani benim fikrim öyle yani. Bu arada umarım klavye sesleri gelmiyordur ama yani bence geliyordur ya. O kadar sert basıyorum. Bir de benim öyle bir şeyim var ha. Ama yani klavyeleri çok sert basarım. Şu an ultimle kaçacağım ama kaçamıyorum. Yani ultisi geri döndüğü için çok sıkıntı oluyor. Yani bu çok değişik bir ulti. Kaçmak istesen kaçamıyorsun. Bari şöyle ulti korkutayım da adamı. Abi. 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 Abi olmuyor ya. Yani arkadaşlar isterseniz bu kulübe de gelebilirsiniz. Evet arkadaşlar videom bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve buraya like atmayı unutmayın. Bay bay. Kendinize iyi bakın.